Kardeşlerim, insanlar cehenneme girmekten korktukları halde neden bu aşırılıkları yaparlar? Bu soru çok önemli. Bizde de temas ettiği bir nokta var mı? Onu öğrenmek için bu noktaya geçiyorum. Neden? Çünkü dini orijinal ve bir bütün içinde öğrenemiyoruz. Ya giriyoruz bir tasavvufta sadece ruhi ağırlıklarını, çok hassas ayarlarını öğreniyoruz, abdest almayı bilmiyoruz o arada. Ya gidiyoruz bir imamdan sadece abdest öğreniyoruz, ruhi ayarlarımızda arıza var. Halbuki o da gerekli, bu da gerekli. Kupkuru ekmek yersen boğazına tıkanıyor. Sadece süt içersen gaz yapıyor. Ya biraz ekmek yiyip biraz da süt içsen mis gibi bir yemek yemiş olacaksın. Misal böyle anlayalım. Yani böylece dini çok şeyini bildiğimiz halde bütününü bilmediğimiz için dini bilmiyoruz. Sadece beyin ameliyatı yapmayı öğreniyoruz. Ayağı ağrana da beyin ameliyatı, midesinde ülser olana da beyin ameliyatı yapıyoruz. Tırnağı yaralı olanın da beynini açıyoruz. Beyinde tırnak bölümünü bulup onu ameliyat ediyoruz gibi bir şey oluyor. Sadece tasavvuf bilip, tarikat bilip, fıkıh bilmemek böyle bir sonuca götürüyor. Dinin bütünü olmadığı için parçalarından din oluşmuyor. Bir de bunu ben hani şöyle böyle bir tarikatta, bir vakıf dersinde, bir alimin derslerini izlemede kabiliyeti olan birisi için söylüyorum kardeşim. Bir de hiç din bilgisi yok. Sadece dedesini namaz kılarken görmüş. E biz de otomatik Müslüman olmuşuz diye düşündüğünü varsayalım. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bu sebeple kardeşlerim, din bir bütündür. Hayat ne kadarsa, hayat kaç parçadan oluşuyorsa din o kadar parçadır. Bir tanesini bırakınca dinin bir parçasını bırakmış olursun. Neuzubillah. Tabii ki bu arada yüz küsür senedir, yani ümmeti Muhammed'in halifesi yok, topraklarında ümmeti Muhammed adına olmayan sistemler ve yönetimler var. Sürekli ümmeti Muhammed'in alimleri geçmişe doğru da gidildikçe ta İmam-ı Azam'a kadar, şimdi de ashab-ı kirama doğru uzanacak bir şekilde ümmetin feneri aydınlatan projektörü durumundaki alimleri sürekli yeriliyor. Sürekli tenkit ediliyor ve insanların gözünde alimler sıradanlaştırılıyor. Sıradanlaşmış alimlerin de etkisi azaldığı için ümmeti Muhammed bugünkü cılız durumunda kalıyor. Şehvetlerimiz, arzularımız, beklentilerimiz bir put haline geliyor. Az bir şey bilen kendini çok bilir zannediyor. Bütün bunlar yaşadığımız şeyler. Bir de kardeşlerim, bir şeye dikkatinizi çekerim.
Çok yakın zamanlara kadar alim resmi çiz dense, mesela tarih kitaplarında veya işte bir tarihi bir olayı canlandıracak bir yerde, mesela Nevevi'ye ait bir şeyde bir ressamın kafasında bir alim profili çiz desek, bembeyaz sakallı, derisi dökülmeye başlamış, göz kapakları büyümüş, yanaklarında çukurlar oluşmuş, yani yaşlı başlı insandan alim oluyor. Şimdi yirmi iki yaşında İlahiyat Fakültesini bitiren her şeyde konuşma hakkı görüyor. Hatta İlahiyat Fakültesi yirmi iki yaşında, on altı yaşında medreseye girip on sekiz yaşında giden zaten otomatik doğal alim haline geliyor. Yani hadis-i şeriflerdeki kıyamet alametleri olarak karşımıza çıkarılan listede bulunan bir madde bu. Alimlerinin yaş ortalaması düşmüş bir toplumda ilmin vakarı yok. Etkinliği zayıf alimlerin. Bu çok önemli bir nokta. Bunu burada açmak istemiyorum. Konumuz o değil. Bir başka problem de neden dinde aşırılık oluyor? Onu anlatmak istiyorum. Bu alimlerin yaşının genç olması, genç alimlerin tutup Müslümanları bir tarafa sürüklemekte sakınca görmemeleri, Müslümanların geleceğine zarar verecek şeyleri bile rahat konuşma cüreti bulmaları, birbirleriyle kavga etmeleri vesaire dinde bir kutuplaşma, bu kutuplaşmanın beraberinde bir aşırılık, kabalık ve itham ve parçalanma geliyor. Bir de tabii ki psikolojik yapısı itibariyle gergin tipler olur. Yani mesela e, ekmek al. Üç kişilik bir eve ekmek alacak. Altı tane ekmek alır gelir. Akşam da yeriz. E akşam bunlar bayatlandığı için yenmiyor. Öbür gün gene az almaya beceremiyor. Lütfen diyecek, yarım saat açıklama yaparak söylüyor. Yani ayarı geniş tipler, psikolojik bir sorun bu anladığım kadarıyla. E, bu yani psikolojik sorunlar diyelim. Müslümanın dinde yaşarken dinde onun elinde istediği gibi ayarlayabileceği, ses volümünü yükseltebileceği, alçaltabileceğini düşündüğü bir nesne haline geliyor. Alâ külli hal çok farklı sebepler olabilir. Ben genellerini saymaya çalıştım. Arkadaşlar, kardeşler, dostlar, hanımlar, beyefendiler, mümin kardeşlerim, delikanlılarım, yavrularım, bakınız lütfen Müslümanlığı kendimize ayarlamayalım. Biz Müslümanlığa göre ayarlanalım. Namazı terk etmekle namaz üzerinden aşırılıkta bulunmak hemen hemen aynı şeyler. Sonunda cehenneme giriyor olduktan sonra artı suçlardan veya eksi suçlardan hangisinden girersen gir cehenneme girmiş olacaksın. Neuzubillah. Kur'an ve sünnet ana ölçümüz olacak. İlave modernizmden gelen şeyleri kabul etmeyeceğiz.
En azından onlara din değeri vermeyeceğiz. Ve size bir slogan üreteceğim şimdi. Uçlardan kurtulmanın tek çaresi Müslüman toplumun ortalamasını bulmaktır. Bütün Müslümanlar teheccüde kalkıyorlar. E sen de kalkıyorsun zaten, sabah namazına kalkar gibi. Peki teheccüdle ilgili hüküm nedir? Kalkmayan gavur mudur? Bir dakika. Bunun ortalaması nedir? Gücü olan kalkar, gücü olmayan kalkamaz. Kalkarsan sevap kazanırsın, kalkmazsan sevap kazanamazsın. Ortalaması bunun budur. Herhangi bir konuda sakalı sert, uzun, kaşları çatık, Allah deyince önündeki mikrofon uçtu gitti adamın. Hoparlörün volümü bozuldu. Öyle bir alim adam konuştu diye ondan yana olmasa. Cıvık, light birisi çıktı, elini sallaya sallaya şarkı söyleye söyleye din anlattı. Ondan da olma. Bunun ortasını bulmak zorundasın. Bir şeyin ortasını bularak ilim öğrenmek de herkesin vazifesi kardeşlerim. Herkes cennete girmek istiyor. Siz gidin ben sonra gelirim cennete, kimse demiyor. Madem böyle bir görevimiz var, Müslümanlık olarak ortalamayı bulmak zorundayız. Eğer bu ortalamayı bulamazsak ya dinimizi eskiterek zarar veririz ya da dinimizi yaşanması zor hale getirerek zarar veririz. Kaybeden din olur ve dinin dışında biz kalırız. Bizden sonra bir nesil gelir bu ortalamayı bulur. Alimlerimizi kendi elimizle yıpratırız. Alimi olmayan bir din YouTube'dan mı bakıp din öğrenecek? YouTube'da alimler konuşuyor da işte alim diyoruz mesela. Bu arada da tabii İslam'a mal oluşumuz da çok önemli. İslam'ın duyumunu, İslam'ın görselliğini de kirletiyoruz fark etmeden. Dinden gençlerin, ihtiyarların soğumasına, nefes alınmaz bir din olarak görmelerine ya da Hristiyanlıktan farkı yok gibi zannetmelerine sebep oluyoruz. Bu dini kullanma cesareti beraberinde kibir getiriyor. Kendimizi çok ciddi bir güç sahibi, yani bulunmaz bir Müslüman kabul ediyoruz. Hayır. Dinimin değişmeleri var. Faiz kıyamete kadar haramdır. Bitti. Bu değişmez. Kira kontratı yaparken filan nesne bugün caiz olabilir. Bu bir ticari ayrıntı. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in ele almadığı, hadis-i şeriflerin ele almadığı bir konuysa bu. Bugün böyle bir sistem geliştiyse günlük kiralama diye bir şey gelişti mesela. Yıllıktı zamanında bu. Şimdi günlük kiralanıyor. Hiçbir sakınca yok. Çünkü benim dinimin kökleriyle oynanmaz. Kur'an ve sünnet kökleridir.
Dalları baharda yaprak açar, sonra bir tanesi koparılıp düzeltilebilir. Yani dallar nedir? Fukahanın günübirlik içtihatlarıdır. Nitekim Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Hicretin yüz kırkıncı senesinde bir içtihat yaptı. yüz altmışıncı senesinde geldi talebesi, onun elini öperek büyümüş olan Ebu Yusuf, İmam Muhammed, bu içtihadı değiştiriyoruz biz dedi. Ama Kur'an'ı değiştirmediler, sünneti değiştirmediler, ashab-ı kiramın tutumunu değiştirmediler. Ebu Hanife'nin uygun gördüğü şeyin otuz sene sonra uygun olmadığı kanaatine vardılar. Ve bunu da Allah için yaptılar. İktidara yamanmak için yapmadılar. Şirketlerden pay almak için yapmadılar. Bir bankaya danışman olup oradan cebini, maaşını doldurmak için hiçbir şekilde yapmadılar. Zamanı, mekanı ve bütün insanları kuşatmış İslamiyet'e iman etmek bunu gerektiriyor kardeşlerim. Dinimin ana temelleri nedir? Bütün peygamberlerde tevhid, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Haramlar, insan öldürmek, zina yapmak, faiz yemek, kumar oynamak, alkol tüketmek ve domuz ürünü yemek, çalmak gibi haramlar. Bunlar ebedi değişmeyecek. Ahlak, ebedi ahlaksızlığa ruhsat şeklinde değişmeyecek. Hiçbir şekilde değişmeyecek. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dininde de, bütün peygamberlerin dininde de ahlak vardı. Anaya babaya hürmet edilir, elleri öpülür, saygısızlık yapılmaz. Ahlak kuralı mesela. Bu kıyamete kadar değişmeyecek. Bunları anlatan ayetleri, hadisleri başımıza taç bileceğiz. Kimse çıkıp bizim yanımızda bu ayettir ama ben bu ayeti şimdi uygun bulmuyorum demeyecek derse onunla ilişkimizi keseceğiz. İslamiyet'in bir eksiği yok, fazlalığı yok, buna düşüneceğiz. İslamiyet'in içinde bir çelişki olmaz, olamaz. Biz böyle bir şey düşünemeyiz. Akılla çelişmiş. Ola kimin aklıyla çelişti lan? Sarhoş bir Almanın aklından söz ediyorsun sen. Üç tane Alman filozof, sosyolog akşamda bir teori yayınlamışlar. O da insanoğlunun tipik aklı. Nerede bu akıl? Hitler çıkarmış akıl bu. Böyle böyle İslam'la, Allah ile, peygamber ile, hadisle, ayetle ters düşen bir akıl, akıl değil ki. Bir aklı o. Bunu böyle şekilde düşüneceğiz. Ve biz ashab-ı kiramdan daha iyi Müslümanlık anlayabiliriz, uygulayabiliriz diye asla inanmayacağız. Böylece dengeli bir Müslümanlık, Allah'ı ve rızasını kazanabileceğimiz bir Müslümanlık içinde olmuş olacağız Allah'ın izniyle. Bu denge kurulamadığı zaman kardeşlerim, sakalınla, bir sürü hacca gitmiş gelmişliğinle, bir sürü fakire zekat vermiş kimliğinle, çocuğunu dövdüğün için, karına hakaret ettiğin için, etrafındakileri ittiğin için İslamiyet'in yüz karası, aslında psikolojik vakası bir tip olabilirsin. Nauzu billahi teala.